Sende hiçbir şey yok ya.
Dünya Şampiyonası'nın iptal olması da sporcuların yarış arayışı içerisinde olunca buraya daha katılım ve daha kaliteli sporcuların gelmesini sağladı. İnşallah biz de burada ciddi bir atletizm şöleni sunacağız. Buradaki yarışmaların tamamı I A F puan sistemine göre olimpiyat kotası için hem puan verecek hem de derece olarak açtığınızda direkt kotayı da almış olacaksınız. Çünkü E A permit olarak yarışıyoruz. E A permit yarışı olduğu için de buradaki her derece hem olimpiyat için hem dünya için her e, kategoride bizim e, ülkemiz adına da önemli bir e, misyonu taşımış oluyor. Çünkü olimpiyat kotası veren yarış sayısı Türkiye'de çok fazla değil bu anlamda. Üç tane yarışımız var. Bu yarışlardan birisi de Salon Cup. İnşallah bunu burada hep beraber yapacağız. Şu an on bir sporcu kota almış durumda ama e, hedefimiz otuz beş ile kırk arası bir kotayla olimpiyata katılabilmek. Orada da inşallah çocuklarımızdan dileğim odur. Olimpiyatta gümüş var, bronz var ama altın madalyamız yok. Bu altın madalyayı herhalde bu sefer alırız diye ümit ediyorum ve alacağımıza da inanıyorum. E, biliyorsunuz adaylıkta üç ülke vardı. Fransa, Hollanda ve Türkiye. E, ilk elemede Fransa'yı elendi. Ondan sonra ikinci eleme ve değerlendirme toplantısı İstanbul'da yapıldı. İstanbul'da yapılınca Hollanda biraz e, rahatsız oldu ve burada sunum yapmayacağını ifade etti ve gelmediler. E, tabii bu bizim için büyük bir avantaj oldu. Yani yüzde elli bir öne geçmiş olduk. altı sekiz Mayıs'ta Paris'te son toplantıya gideceğiz. Son toplantıya da e, ciddi bir ekiple gidip orada bu işi ne kadar istediğimizi, ne kadar kararlı olduğumuzu ve Türkiye'nin e, bütün birimleriyle bakanlığımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Atletizm Federasyonu, ilgili kurumlar, kuruluşlar, herkesin birlikte olduğunu, tek bir ses olduğunu orada göstererek inşallah bu organizasyonu ülkemize kazandıracağız. Çünkü Dünya Şampiyonası yapmış bir salonun Avrupa Şampiyonası hakkı olduğunu düşünüyoruz.
E, atletizm gündelik yaşantının bir parçası olduğu için esasında, yani yürüme, koşma, atma, atlama gibi temel hareketleri barındırdığı için e, hem çok kolay ulaşılabilir olması sebebiyle ve kendimizi de içinde çok kolay bulabiliyor olmamız sebebiyle e, en fazla takip edilen sporlardan bir tanesi. Bence atletizmi önemli kılan bir önemli noktada e, olimpiyatlarda dağıtılan bine yakın madalyanın yüzde on beşi, yani en büyük payı alan e, branş atletizm branşı.
Ve de şuna emin olmalıyız ki atletizmde gelecek olan başarılar da diğer bütün spor branşlarını çok olumlu etkileyeceklerdir. Çünkü temel branş dediğimiz branşlardan bir tanesi atletizm. Ee, bu yıl yirmi iki ülkeden yüz otuz sekiz tane atletin katıldığı, e, bu, e, Athletics Cup'ta kırk beş tane Türk sporcumuz olacak. E, hepsine şimdiden, e, başarılar diliyorum. Eminim, e, bizleri şaşırtacaklar, kendilerini şaşırtacak dereceler alacaklar.
Ee, her sporcunun olduğu gibi benim de olimpiyat kotası alma hedefim var. Şu anda e, rankingde yetmiş beşinci sıradayım e, ve ilk kırk e, olimpiyat kotası görecek. Geçen yıla göre e, büyük gelişim gösterdiğimi düşünüyorum ve üstüne katarak dediğim gibi devam ediyorum. E, açık sezonunda da e, aynısını olacağını düşünüyorum. Daha iyi dereceler elde edebileceğimi düşünüyorum.
Tabii Kenya'da zor oldu, şartlar zor. İyi sporcularla antrenman yaptım, çalıştım. Yani olimpiyat barajını veya e, burada şampiyona rekorunu kırarak e, bir yarışma teklifinde bulundu. Biz de koşmak için zaten heyecanlıydık.